Everybody fucking jump!
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şu an End'deyiz arkadaşlar. Y- yayında bir sıkıntı oldu. O yüzden şimdi videodayız.
Şimdi bütün kuleleri falan patlatmıştık ya.
Aynen.
Bende bir bed vardı. Dur şu bedi ben bir alayım.
Bende de bir bed var.
Şuraya ben bir koyayım.
Bu arada Efan, bütün endermenler sana saldırıyor.
Bir tane var. Hayırdır lan? Bedi gördüm kudurdum. Şunu şöyle yapma. Sen. Bak kardeşim.
Hepsi patlamadı bu arada. Şuradan çekiyor.
Gel, geldi. Aa, aa, aa.
Aa koydum bir tane. Hayır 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 hayır.
Hayır.
Şuradan çekiyor diyorum. Vuramıyorum.
Tamam patlat o zaman. İlla biz mi patlatacağız?
Dur biraz uzak uzaktan.
Ben patlatamadım.
Oha Mars'a çıktım.
E, Ender Pearl falan.
Oy motherfucker yaptım.
Oo güzel.
<laughs>
Ölseydin var ya. Şuradakini bir patlatamadın.
Bu arada ejderha canına şu an çok fena yeniliyor.
Biliyorum çünkü şu üst, üstte şey var. Ha tamam, oraya birisi gidiyor. Bir tek oradan çekiyor bu arada.
Aynen.
Allah. Buraya nane abi.
Ben ejderhayı vuracağım. Ah uçtu be.
Ben vuruyorum iki saattir de. Ejderhanın canı şu an.
Lan çekme. Bak hala can depoluyor. Ben o ben or
Biri kırsa artık orayı. Net kalmadı lan.
Kaldı. Kaldı. Ben burayı kıracağım.
Dur ben orayı vururum ya. Siz niye öyle çıktınız?
ben çıkmıyorum valla.
Bir dakika. Bana blok. Ah!
Vur.
Aynen. Arkadaşlar biz biz Allah biz bütün şeyleri şey yaptık arkadaşlar.
Vur vur çökün şimdi şuna.
Diyeceğim bu arada bende bug oldu.
Şeyleri şey yaptık.
Allah.
Ben bir bağlantı kez şey yapıyorum. Hani Ender Dragon falan gözükmüyor bu. Böyle bug oldu. Ha bak şu an gözüküyor.
Bu arada e, ejderhayı en, en son vurup da öldüren başarım alıyor.
Şimdi mi ejderhanın?
Oh maşallah bu da.
Ben
<laughs> Lan bu ejderha ne yapıyor ya?
Göbek atıyor. Ya fake atıyor bize bu bildiğin. Ben ne yapayım şu an?
İnmiyor ki yere. Aha vurdum.
Neredesin? Çık çık çık. Gel oğlum gel.
Dikkat, ejderha nefesi atacak.
Kimseyi aldılar mı bu arada?
Aha geldi. Geldi geldi geldi. Vur vur çök çök çök.
Allah!
Al. İki kalp, iki kalp.
Vuracaksınız mı?
Hızlı vurmayın bu arada.
İki kalp benim.
Allah!
Ha kesiyorum. Ah be.
Az kaldı.
Su koy. Ha havada mısın?
Aa, lan kılıç... Ha, yok tamam.
Vurdum. İki kere daha vurdum lan. Dur şuna bir vurmayın, bu buraya gelsin.
Vuralım oğlum. Niye vurmuyor?
Hayır o zaman gelmiyor. Kaçmaya çalışıyor.
Zaten
Bırakın.
birine şey gidiyor. Zaten vuramıyoruz ki.
İşte bırak diyorum. Adam kaçmaya çalıştığı için vuramıyor zaten. Vurmayın.
Ejderha nefesi mi attı o?
Nasıl gidiyor? Vurmayın değil mi? Vurmuyorsunuz.
Yok, vurmuyor zaten.
Ne ara bak. Yavaş yavaş geliyor şu an. Enderman abileri kesin siz.
Yavaş yavaş geliyor mu? Bu daha çok yukarı çıkıyor.
İşte birden inecek, öyle iniyor ya dönüp dönüp dönüp.
Evet, iniyor.
Bak.
Aha, ejderha nefesi atacak.
Vurma vurma.
Kim yaptı?
Defan yaptı gelişine.
Yes! G G.
X P, X P.
X P, X,
X P gelecek öküz gibi, şimdi hazırlanın.
X P abi.
Sakın portalı yanlış falan atlamayın.
Hayır.
Atlamayın bak.
Dedin an, dediğin anda tuttum. otuz altı level'ım. otuz altı level'ım. Bir dakika, beni çekmeyin ben.
kırk sekiz.
elli level'ım.
Çekmeyeyim mi?
Beni çekme daha. Ya.
Ne çekmesi oğlum? Ne diyorsun sen? Hardcore'dayız biz.
Arkadaşlar daha yeni geldi.
Hop. Yeni nesilde aldım.
Yemeği olan var mı ya? Ben yine. <laughs>
Al bak sana da attım. Geri ver.
Yemeği olan, yemeği olan.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüm ee, End City olacak. Şimdi bu videoyu bitirelim. Kısa oldu.
Aynen arkadaşlar, End City'ye gideceğiz.
Easy peasy oldu.
Yeme yemek var mı?
Aha. Aa burada atılmıyor. Yemek sana attım ya ben bayağı. Al bir daha at.
Lan o yemek mi?
Bitirsem mi videoyu?
Bir şey diyeceğim.
Yok, sonlandırmadım daha. Evet arkadaşlar, artık bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın.
Şuraya küçük bir farm yapayım.
Bay bay.